Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuzey Yıldızı İlk Aşkın şarkısının biraz değiştireceğiz. Bakalım ne olacak, izleyelim. Hemen şuradan yapalım. Yani bilmiyorum ama şunu yapalım. Ya ben de bilmiyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, böyle çıkıyor sesi.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ama soğuk suyunu içeriz sevdalıktan. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Bir dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Getirdim kaderi kalbimin acısına, yollardan alamadı yüreğimin yasına. Üflediğin yer bura, çarpıyor kalbim sana. Ama Karadeniz ol, rüzgar değsin sana. Ama Karadeniz'in rüzgar değsin sana. Ama Karadeniz'in rüzgar değsin sana. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Bir dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Bu arada sesim gelmiyor olabilir. <clears throat> Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu arada eğer ki başka şarkıların da yapılmasını istiyorsanız bu videoya 100 like gelmesini, 100 like gelirse yaparım. Beğenmeyi ve paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle yorum. Like önemli değil, yorum önemli benim için. Evet, ne kadar yorum o kadar iyi benim için. Okurum. Evet arkadaşlar, şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz hadi, ne yapayım?